Kim bu manyak ya? İyi akşamlar.
Songül sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun ya?
Sayın müdürümün sorguya sekreteriyle beraber geleceğini önceden bilseydim en azından bir tıraş olurdum, kusura bakmayın. Sayın müdürüm ben bu, bu kadınla mı aynı evde kalacağım?
Lang diye girilir mi acile, gözünü seveyim ya.
Bir şey olmaz. Eşim çok sinirli bir polis memurudur derim. Bir şey diyemez. Sakin. Yengem polis olur.
Hem karı kocanın ayrı evlerde kaldığı nerede görülür Sayın Savcı?
Ne?
Karı koca.
O zaman güzel. Eniştem de okey verirse kontratları hazırlayayım.
Enişte.
Enişte.
Ha enişten.
Karımla ne işim var lan?
Karınız mı?
Karın mı?
Karım değil misin?
Öyleyim. Öyleyim tabii. Ha Allah'ım atanamamış Al Capone seni ya.
Atanamamış kim?
Al Capone. Meslek büyüğünüz. Tanımıyorsanız şaşıracağım.
Tilki gibi sinsi sinsi gireceğine çalsana zile. Ötüyor kuş.
Allah'ım yarabbim. Dün geceki gibi bağırma diye çalmamış olabilir miyim acaba?
Ya en azından girerken bir ben geldim guk de gak de ya. Allah Allah ya.
Alo.
Kim o?
Bir sus. Sus.
Yenge gece gece de iş çıkardım size, kusura bakma ya.
Olur mu öyle şey yengem, ne demek? Allah Allah ya.
Ne oldu?
Bir şey unuttum. Bir, bir şey eksik gibi ya. Buldum be. Biz seninle ilk defa kavga etmeden çıkıyoruz. Oymuş işte değil mi?
Ha, hafif bir kinaye seziyorum.
Hı. Hı.
Ama haklısın.
Hı. Bundan sonra bir şampiyonla böyle yarışlara girmemen gerektiğini öğrenmişsindir değil mi? Sadi Payaslı. Bir daha bana bulaşmayacaksın demektir. Ay ne kadar ince bir davranış. Çok incedir. O kadar incedir ki vallahi çok incedir benim kocam. Böyle bir tane vursam kırılacak gibi değil mi? Gerçekten çok incedir.
Allah'ım sen bana Hazreti Eyüp sabrı ver. Ankara İstanbul dört yüz kilometre konuştu kadın hala susmuyor la.
Ay, lan! Ay! Ne oldu?
Çok iyi koruyorsun tanığını, çok iyi koruyorsun. Al arabayı sen kullan.
Ha bir de ben kullanacağım üstüne.
Elim ayağım titriyor. Daha gidip ders vereceğiz çocuklara.
İyice şaş.